Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah iyiyim. Belim çok fena <laughs> ama kuaförde randevum var. Oraya gidiyorum şimdi. Hazırlandım, hemen çantamı aldım ve yola çıkıyorum inşallah. Hemen gidip gelirim çünkü Yusuf Selim babasıyla evde. Yani zaten götürmeye de niyetim yoktu. Allah'tan o da babasını bir haftadır çok az az gördüğü için sabahları bir 5 dakika 10 dakika babasını çok özlemiş. Onun için babasıyla araba oynamaya oturdular. Hiç beni aramadı bile yani arkamdan. Şey yapmadı, dram yapmadı. O yüzden hemen şimdi arabamıza binelim ve gidelim. Arabanın içi geçen gün sanki ben temizlememişim gibi. Gerçi geçen gün dediğim de gene bayağı oldu. Acilen tekrar bir temizliğe ihtiyacı var arabamın. Biraz tuhaf oldum çol çocuk kimsesiz dışarıya çıkınca ama biraz kafa dinlemeye <laughs> ihtiyacım var. Ya Mehmet Ali gececi olduğu zaman çocuklar da akşam biraz daha yorucu oluyorlar. Çünkü yani babayı bekliyorlar. Yemeğe oturacağız. Babam gelecek mi? Hifabi her gün soruyor. Babam bugün de mi gececi? Bir türlü kabullenmek <laughs> istemiyorlar babanın gececi olduğunu. O yüzden yani şöyle bir 5-10 dakika <laughs> kendime vakit ayırmaya ihtiyacım var. Kuaföre de inanın kaç aylar oldu herhalde. 2-3 ay falan oldu. Daha hiç gitmedim. Şimdi kız diyecek git bir daha gelme diye. Yani şöyle havanın da güzelliği şaka mı? Ya da esah mı? <laughs> Bugün de bizim yaz festivali var yani bizim okulda ve okulun önünde hummalı bir çalışma başlamış. Belediyeden hala bura araların çevre düzenlemesini yapıyorlar. Yani her yerde birileri var. Araba sürerken sürekli önünüze birileri atlıyor. Evet, biz şimdi buradan çıkalım. Ben arka taraftan geçsem mi acaba? Yoksa direkt şuradan mı gitsem? Hadi bakalım. Kuaför yolları tutulsun. Şu an 20 derece gösteriyor ama bilemiyorum 20 derece kalır mı? Ve bugün yağmur yağacakmış arkadaşlar. Artık yaz festivali nasıl olacak bilmiyorum. Önceden söylediler yağmur yağsa da yağmasa da yapacağız diye. İçeride çünkü spor yapma yerleri var. Hemen oraya geçilir diye düşündüler herhalde.
O yüzden bakalım. Bugün biraz daha enerjiyim. Dün falan çok kötüydüm. Yani böyle belimin ağrısı ta bacaklarıma vuruyor. Artık o dereceye geldi. Ya son evrelerinde <laughs> ya da daha yeni başlıyor. Sabah hemen bir ılık duş aldım. Çünkü hiç kıpırdayamıyorum. Bir kilitlenmiş gece. Öyle böyle değil yani. De artık bakacağız. Oğluşumun karnını doyurdum. Sabah erken kalktı. Hifa ile beraber ikisinin karnını doyurdum. Ondan sonra kıyafetlerini hazırladım. Halbuki o da babası değil mi? Dolabı nerede biliyor, her şeyini biliyor. Bırak o ayarlasın. Yok bir de kendi kendime sabahtan strese girdim onun şeylerini de hazırlayayım diye. Neyse haydi gene çok konuştum. Biz <laughs> hemen bir gidelim. Buradan sonra trafik karışıyor arkadaşlar. Şöyle. Heh. Tamam. Haydi kuaförde görüşürüz. Evet, hafif bir gecikmeyle de olsa geldim arkadaşlar. Burası da bayağı güzel. Netto var. Hemen yanında Kik var. Bir de burası çok gölgelik olduğu için kuaförümün hemen yanında da böyle kahvaltı salonu var. Bayağı dolu oluyor yani buralar. Zaten burası genellikle Münih'in çok cıvıl cıvıl bir yeri. Onun için. Şimdi hemen bir kuaföre girelim. İnşallah sorun olmaz. Arkadaşlar kuaför işimi hallettim. Şimdi hemen bir Kik'e gireceğim. Bir şey <laughs> almasam da. Evet, limon vibe'ı buraya da gelmiş arkadaşlar. Burada da her yer limon dolu. Şu bahçe süslerine bayılıyorum ya. Ne kadar tatlılar. Şöyle. Bunların hepsi indirimde galiba bu arada. Kapının önüne koyduklarına göre indirimdeler. Şöyle bir tanesi 17,99'muş. Ama indirimde yazmıyor. Bu arada bizimkilere simit sözü vermiştim. Hemen bir de simit aldım bizimkilere. Gelin bir dolanalım hemen şöyle. Buranın içerisini bayağı değiştirmişler. Şöyle. Bayağı bayağı yenilemişler burayı arkadaşlar ve ev bölümünü çoğaltmışlar sanırım. Geçen günlerde bir Tedi'ye gitmiştim, biliyor musunuz? Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bir de konuşabilsem neler anlatacağım. <laughs> Oraya benzetmişler içerisini. Böyle ipler, yünler, böyle dikiş aletleri baya baya farklılaştırmışlar buraları.
Bu arada çocuklar için de yolda onları oyalayabilmek için bir şeyler almayı düşünüyorum. Bakalım artık. Yastık yüzleri getirmişler böyle. Ondan sonra şöyle French press getirmişler. Ekmeklikler var yukarıda. Burayı bayağı yenilemişler arkadaşlar. Gerçi ben de gelmeyeli çok uzun oldu ama yani bayağı bayağı farklılıklar var. Şöyle runner'lar. Ben buradan bir tane şey almıştım. Peçetelik. Böyle kumaştan, kenarları dantelli. Onun runner'ı vardı. O zamanlar ne yapacağım ya ben runner'ı dedim. Sonra runner'lar bir revanşa geldi. <laughs> Ve ben pişmanlık üzerine pişmanlık, niye almadım o runner'ı diye. Ha, çift camlı bardaklar. Hayret, bir dakika, bunların fiyatlarına bakalım. Belki ilgilenenleriniz vardır. 4.99'a tanesi. Şöyle bahçe yerleri. Bu tarafta neler var? Mumlar falan. Burada da böyle bunlardan var. Hadi bakalım. Bir dolandık, şimdi çıkabiliriz. Aa, bakın bebekler için bez falan getirmişler. Pampers'ın fake'i sanırım bunlar. <laughs> Pampers'lar boykot olunca bunlar revanşa düştü <laughs> galiba. Böyle bebek oyuncakları. Yani bebek battaniyeleri. Hadi bakalım çıkalım buradan artık. Daha fazla işimiz kalmadı burada. Şöyle bir de hemen Netto'ya uğradım arkadaşlar. Buradan böyle çok alışveriş yapmayacağım ama burada bazen patatesler falan ucuza denk geliyor, uyguna geliyor. O zaman alıyoruz. Eşim için bir şeyler bakıyorum. Yani biz Netto'ya çok sık gelmediğimiz için Netto'dan da bazen ihtiyaçlarımız oluyor. Bizimkilere simit aldım. Ekmeğe gerek yok. Yani burada da bazen uyguna şeyler geliyor. O yüzden arada sırada bu taraflara geldiğimiz zaman illaki bir uğrarız. Buraya da bir bakınmaya.
Mesela benim çocuklarımın yoğurdu kalmadı. Onlara yoğurt alayım buradan. Onların sevdikleri yoğurtlardan. Şurada. Bunlara bayılıyor bizimkiler. Şöyle. Bundan alalım. Ben Activia'ların tadına bayılıyorum ama Activia'yı da her zaman her yerde bulamıyorum maalesef. Aa, bakın yukarıda. Hem de şöyle vişnelilerin ama şeftalilerinden gelmiş. Başka devam edebiliriz. Bu arada benim bugün akşam için de bir elmalı turta yapmam lazım. Yarın onu bir yere söz verdim. Onun için elmalı turta yapacağım. Başka, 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 başka. Peynir aldım yeni. Buko. Şuradan bir tane buko alalım. Şu Frischkäse'leri bir deneyin. Hele de şu India olanın arkadaşlar. Çok güzel. Mutlaka deneyin, bir şans verin. Evet. Hallo. Ne kadar tatlı. Kendisi de kapalı bir çalışan. Beni de kapalı görünce hemen merhaba deme ihtiyacı hissetti. Evet, burada başka buzluklarda. Neyse, çok da bir Angebot yokmuş burada. Çok bir şey almam çünkü alışveriş yapmamız gerekiyor zaten eve. Onun için bugün buradan çok bir şey almayacağım. Klimalı ortamdan dışarıya çıktığınız zaman böyle sanki hava üzerinize 10 kilo olarak yapışıyor. Çok kötü. Şimdi akşama makarna salatası yapacağım. Onun için bir iki malzemeye ihtiyacım vardı. Bir de bu Netto'nun makarnaları çok güzel oluyor. Onun için makarnayı buradan aldım. Yani bugün biraz böyle beş çayı kıvamında geçecek galiba günümüz. Evet, açılsam bakayım bir. Aslında annemlerin geleceğini bilsem onları çağırırdım. Bakalım belki gelirler. Söyleyeyim. Güzel bir akşam yapalım onlarla beraber.
Evet arkadaşlar, kendimi o kadar iyi hissediyorum ki arabama da bindim. Şimdi gidiyorum. Buraya gelirken böyle o kadar sıkış tepiş bir parka girdim ki şu an arkamdaki <laughs> çıkmış. Rahatlığımı size anlatamam. Burası da böyle çok dar bir yol. Yani şöyle hemen bir Türklüğümü belli edip bir U dönüşü yapıvereyim. Buradan da araba geliyor ama. Heh. Tamamdır. <laughs> Rahat rahat eve gidebiliriz. Mehmet Ali Yusuf Selim'i aşağıya indirmiş. Şey sürüyorlar, araba sürüyorlar. Bugün kreş yok. O yüzden Yusuf Selim de evde. Öğretmenlerin gezisi varmış. O yüzden bugünü tatil yaptılar. Şimdi hemen eve gideyim. Muhtemelen Mehmet Ali acıkmıştır. Hemen bir kahvaltı hazırlayayım. Ondan sonra zaten Mehmet Ali bugün Cuma'ya gidecek. Arabayla gitmesi gerekiyormuş. O yüzden bakalım annemgili bir davet edelim. Belki gelirler babam Cuma'dan sonra falan. Bakalım. Ondan sonra isterlerse <laughs> gene giderler ama. Çünkü Mehmet Ali geç geliyor. Saat 11'e doğru geliyor. O saate kadar da sabah işe gitti ikisi de. Bakın dudağım yara olmuş. İkisi de işe gidiyorlar. Yoruluyorlar yani. Akşamın o saatinden sonra zor oluyor. Öyle yani, bakalım belki gelirler. Bir çağıralım. Bir söyleyelim. Evet, aslında Mehmet Ali şimdi birazdan işe çıkacak. Ama dışarısı o kadar sıcaktı ki arabayı dışarıda bırakmak istemedim arkadaşlar. O yüzden garaja indirdim. Şimdi hemen bir yukarıya çıkayım. Annemle konuştum. O da dedi bir bakayım babana bir sorayım. Eğer o da tamam derse geliriz dedi. Birazdan haber verecek. Bizimkiler Mercedes'i sürmeye dışarıya çıkmışlar. Mehmet Ali ile Yusuf Selim. Şimdi bakalım onlar ne yapmış, bir varalım <laughs> eve. Güneş atınca herhalde geri eve gelmişler. Yani öyle bir kuaför şeyimi de hallettim, işimi hallettim. Hay bir iyi geldi. Bir böyle şey geldi. Enerji geldi. Şöyle.
Arkadaşlar annemler geldiler. Yemek yedik beraber. Sağ olsun annem köfte patates getirdi. Ben de yanına makarna salatası yaptım. Zaten sadece annem babam üçümüzüz. Bir de çocuklar da makarna salatası yediler. Şimdi biraz ortalığı toparlayacağım ben. Annem de balkona çıktı. Ölen çiçeklerimi kurtarmaya.
Anne, Bitirdim.
Efendim. Süper. Arkadaşlar ben de şimdi Hifa'nın yanına yaz festivaline gidiyorum. Baktım Yusuf Selim annemlerle duruyor. Anneme dedim biraz ben de gidip geleyim. Hem Hifa'yı alayım geleyim, çıkma saati geldi. Bir de birazcık biz gidelim bakalım nasıl bir ortam. Yani biz balkondan bayağı seyrettik ama yani bakalım. Bir de biz bakıp gelelim. Ay hava o kadar sıcak ki. Ve dağılma saati de geldi yavaş yavaş. Hem bir öğretmenini göreyim Hifa'nın. Ondan sonra da geri Hifa ile beraber gideriz. Evet. Bayağı içeride standlar falan kurmuşlar. Tabii ki içeride çok çocuk olduğu için geçebilirsin. İçeride çok çocuklar için stand olduğundan içeriye fazla kamerayla giremedik arkadaşlar. Hifa'nın sınıfındaki ailelerle ayaküstü sohbetler falan. Yusuf Selim'e de şöyle bir muffin aldık ve şimdi eve geldik. Bizimkiler evdeler. Yusuf Selim Hifa'ya rahat vermediği için Yusuf Selim'i evde bıraktık. Şimdi burası da toparlanıyor zaten. Son işte toparlanma çalışmaları var orada da.
Çok eğlenceliydi.
Yani
Şöyle alabilir miyim anne?
öyle bir kızımı aldım geldim. Tut bakalım burayı. Hayır, akşamüstü de bir rüzgar çıktı. Arkadaşlar yabancı kimsemiz yok. Şimdi akşam yemeği hazırlıyorum. Sabahki annemin getirdiği köfte patates yanına da biraz bende patates vardı. Ben de zaten bugün böyle bir şey yapacaktım airfryer'da. Birkaç da yanında patates var. Bunu şimdi fırına koyup biraz ısıtacağım. Sonra sabahki yaptığımız makarna salatamız var. Meyvelerden güzel bir tabak hazırlayacağım ve yanına da güzelce bir salata yapacağım inşallah. Oğlum. Abla getirdi sana bunu. Evet, yemeğini yedikten sonra bunu yiyebilirsin, tamam mı? Oo, bak çikolatalı. Şimdi mi yiyeceksin? Bak. Hifa sana getirdi oğlum. Ya, abla sana getirdi. Birazdan otur sandalyene bunu ye. Anlaştık mı? Tamam. Hadi anne de hemen bir salata yapsın, sonra yemek yiyelim. Tamam mı? Şimdi mi? Tamam, getireyim ben sana. Ablası muffin getirmiş ona.
Hemen oturdu başına.
Dede, yardım eder misin?
Ne istiyorsun dede?
Evet arkadaşlar, akşam yemeği zamanı. Şöyle köftemiz var, patatesimiz var, meyve tabağı hazırladık. Şurada anneannemden gelen şurubumuz vardı. Yani vişne suyumuz vardı, kendi ev yapımı. Biraz buzla ondan açtık. Sabah vardı, devamını ekledim üzerine. Burada salatamız var. Burada da sabahki makarna salatamız var. Çayımız hazır. Yani akşam yemeğine oturabiliriz. Arkadaşlar, annemler gittiler. Şimdi hemen ben buraları toparlayıp çocukları yatıracağım. Bir kısmı duşta, diğerlerini de hemen ben halledeceğim. Ondan sonra herkes yatağa. Size de şöyle bir öncesi sonrası yapayım. Haydi bakalım. Evet ve bu da mutfağımın son hali.
Toparladım, misledim, pakladım her yeri arkadaşlar. Şimdi de çocuklarla yatağa geçiyoruz. Mehmet Ali'nin yemeklerini buraya koydum. Bir de hemen kendime bir çay yaptım. Şimdi onun keyfini çıkartacağım. Bizlerden de bu akşamlık bu kadar arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Hepinize hayırlı geceler.